FAST deyince aklımıza hap o an yapılan anlık, acil transferler geliyor. Peki düzenli ödemeler ne olacak? Mesela her ayın birinde ödediğiniz kira, her ayın 15'inde yolladığınız okul taksidi, FAST'le ileri vadeli veya düzenli ödeme talimatı vermek mümkün mü? İşte burası biraz teknik ama bir o kadar da akıllıca bir çözüme sahip. Öncelikle şunu netleştirelim. FAST'in kendi doğası anlıktır. Yani ileri tarihli FAST diye bir ürün yok. FAST şimdi gönder demektir. Ama Garanti Bankası'nın sistemi sizin düzenli ödeme talimatlarınızı FAST'in hızıyla birleştiriyor. Nasıl mı? Şöyle, siz Garanti Cep Banka veya internet şubesine giriyorsunuz. Normal, düzenli para transferi talimatı veriyorsunuz. Hani EFT için verdiğimiz talimatlardan. Diyorsunuz ki her ayın 5. günü sabah saat 9'da ev sahibimin şu IBAN'ına 15 bin lira gönder. Siz bu talimatı bir kere verip unutuyorsunuz. Şimdi geldik ayın 5'ine. Diyelim ki o gün pazara denk geldi. Normal EFT talimatı olsaydı ne olurdu? Sistem pazartesi sabahı 9'a kadar beklerdi. Ama Garantinin sistemi akıllı. Bakıyor, tutar 15 bin lira. Yani 100 bin liralık FAST limitinin altında. O zaman sistem bu talimatı EFT olarak bekletmek yerine pazar sabahı saat 9'da FAST'le işleme alıyor ve para saniyeler içinde ev sahibinizin hesabına geçiyor. Gördünüz mü? Siz düzenli FAST diye bir şey yapmadınız. Siz düzenli transfer talimatı verdiniz. Ama tutar FAST limitine uygun olduğu için Garanti o işlemi FAST'in hızıyla hafta sonu bile olsa gerçekleştirdi. Bu özellikle kirasını veya aidatını son gün ödeyenler ve o günün hafta sonuna denk gelme stresini yaşayanlar için müthiş bir özellik.